Adım Sıla. Daha altı yaşında bir kız çocuğuyum. Aklım, aklım birçok şeye yetmez. Kendi halimde bir çocuğum. Babam pek varlıklı biri sayılmaz. Kendi yağımızda kavrulup gidiyorduk. Büyük şeylere gerek yoktu. Küçücük şeylerle mutlu olmayı biliyorduk. Benim adım Sıla. Altı yaşında bir kız çocuğuyum. Varlıklı bir ailem olmadı ama küçücük dünyamızda çok mutluydum. Ta ki, ta ki o kahrolası sabaha bedenime düşen tümör çıkana kadar. Üzüldüm doğrusu ama Rabbime isyan etmedim. Bu hastalık Rabbimden dedim. Bir şey deyip boynumu büktüm. Benim adım Sıla. Altı yaşında bir kız çocuğuyum. Annem, annem üzülmemem için hep yüzüme gülüyor. Farkındayım, biliyorum. Annem gizli gizli sabahlara kadar hep ağlıyor. Annem, güzel annem, sen ağlama, bu bedenime düşen illet hastalık canımı yakmıyor ki. Benim canımı yakan senin gözyaşların güzel annem. Benim adım Sıla. Altı yaşında bir kız çocuğuyum. Yüreğin yanmasın, yüreğin yanmasın güzel annem. Buz tutmuş hastane yataklarına alıştım ben. Hem doktor amcalar da bana çok iyi bakıyorlar. Hemşire ablalarla oyunlar oynuyoruz. Çok eğleniyoruz annem. Arada, arada yorulduğumu hissetsem de dinlenip tekrar devam ediyoruz oyunumuza. Annem, annem, kardeşlerimi çok özledim. Babam onları yarın getirse olmaz mı? Kendimi iyi hissetmiyorum. Annem, hep uyumak istiyorum. Sanki bir daha uyanmayacak gibi hissediyorum anne. Anne.
Benim adım Sıla. Altı yaşında bir kız çocuğuyum. Doktor amcalara, doktor amcalara kulak misafiri oldum annem. Yapabilecekleri hiçbir şey yokmuş benim için. Ben ölecek miyim annem? Ama ben daha altı yaşındayım anne. Okula bile gidemeyecek miyim? Çantamı sırtlayıp okuldan eve anneciğim ben geldim diye getiremeyecek miyim? Korkuyorum anne, beni yalnız bırakma. İnsan ölümün adını duyunca korkuyormuş be annem. Tut ellerimden sımsıkı. Annem, annem beni bırakma. O küçük tabuta beni koymasınlar. Buz toprağı üstüme örtmesinler annem. Annem, annem.